Anne sen bana hiçbir şey olamaz demiştin ama gördüğün gibi oğlun araba oldu.
E A E O U I A E.
Onlar arkadan avlarlar. Var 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 var.
Aman ne kadar da hızlı gidiyorum. Oğlum çok yavaş gidiyorum ya. Şuna bak, altmış kilometre hızla gidiyor. Bak bir de alkışlıyorlar. Çok bravo. Helal olsun bana. İki tane kupa kazandım. Bir de ikinciyim ha. <laughs> Sanırım sürede bitiyor. Bir saniye kaldı ve bitirdim. Oğlum siz beni ne sandınız? İkinci oldum arkadaşlar. <laughs> Ama yarışta da iki kişi vardı. Gülmeyin oğlum. Oyuna daha yeni girdim. Hayatımda ilk defa araba oldum. Ben ne bileyim hızlı gitmeyi. Birazdan öğreneceğim ama. Bak burada yumurtalar falan varmış. Tamam, yumurtaları da hepsinden açacağız. Hatta direkt yumurta açarak başlayalım arkadaşlar. Basit ilk diyor. Bende üç tane kupa olduğuna göre bunu açabilirim herhalde. Şuradan E'ye basalım. Oo, ilk yumurtamız geliyor. Bakalım ne gelecek oğlum. Ne geldi? Common geldi. Nerede? Boş beleş pet var. Bana geliyor. Neyse pet pettir diyoruz. Hemen şuradan petlerimizi alalım arkadaşlar. Bir tane petimiz var. Onu da takalım şöyle arkaya. Bakalım bir. Aa, petçiğimizi taktık. Şimdi burada event bundle diyor. Bu çok paraymış. Daha ucuz bir şeyler yok mu? Şurada bir şeyler daha var arkadaşlar. Shop diyor. Şöyle aşağı doğru inelim. Süper value diyor. dokuz Robux mu? Oha, pet falan da veriyor. Arkadaşlar ben bunu alırım. Bugün dokuz Robux'a ekmek bile vermiyorlar. Okey diyelim. Allah, bir şeyler geldi arkadaşlar. Dur bir saniye, hemen şuradan arabayı değiştirebiliyoruz mu? Oo, Wins de vermiş. Tamam, arabaları da değiştirebiliyoruz. Tamam, bunları da değiştirelim arkadaşlar. yüzde yirmi daha çok wins veriyormuş. Ekip diyelim. Bakalım bak. Ana. Lan golf arabası oldum. Oğlum çok küçük oldum ya. Ama böyle olmaz ki. <laughs> Tamam. Şimdi bir de pet falan vermişti arkadaşlar. Şu petlerimize bakalım ne vermiş. Oo, sürücüyü de mi değiştirebiliyoruz? Tamam oğlum, ben bunların hepsini değiştiriyorum arkadaşlar. yetmiş beş wins diyor. Bunu alamıyoruz. Şunu alalım. Tamam, nob aldık. Benim gibi nob oldu arkadaşlar. Burada da traininglerimiz var. Çalışarak tabii ki ne yapacağız? Arabamızı güçlendireceğiz. Free diyor. Hemen şuradan başlatalım bakayım bir. Oo, enerji geliyor. Anam. Arabama enerji geliyor arkadaşlar. <laughs> Sanırım bu oyunda arabaları falan değiştirdikçe daha hızlı gitmeye başlıyoruz arkadaşlar. Bu da oğlum special offer da iyiymiş lan. seksen beş Robux diyor. Bunu da alalım bir. Tamam, petlerimiz de geliyor. Az önce de bir tane pet almıştım. Onların hepsini takacağım şimdi. Şöyle okey diyelim. Okey, şimdi bunu yaptık. Oha, arabayı değiştirebiliyoruz herhalde. Oo, on bin tane wins verdi. Şoförümüzü değiştirelim. Bence nop olmasın arkadaşlar. bin beş yüze şunu alabiliriz. Bu da bacon'mış ya. Tamam, bacon olsun arkadaşlar. Ekip diyelim, hemen takalım. Şuradan herhalde arabayı da değiştirebiliyoruz mu? yüz ellilik bir tane motosiklet var. Aa, muz var. Lan oğlum muzu çok severim. Aa, ekip diyelim. Tabi burada koymuyor. Hemen şöyle dışarı çıkıp ondan sonra değiştirmem lazım. Oğlum arabam muz oldu var ya. Şu anda herkesi geçebilirim ben. Ekip diyelim. Abi çok iyiymiş lan bu. Enerjisi falan da yüksek. Tamam, ben bununla var ya birinci olurum kesin. Ha. Pet de almıştık. Petlerimizi de takalım arkadaşlar şuradan. İki tane. Aa, ben bir tane daha almıştım lan. Oha. O nasıl pet lan öyle? Oğlum kocaman pet taktım. Şimdi yarışa başlayalım. Şu anda üç kişi var arkadaşlar. Hepsini geçeceğim büyük ihtimal. Başladık.
Gidiyorum. İşte kaldı.
Üçte kaldık oğlum, çok yavaş gidiyor ya bu da. Anam benim çok çalışmam lazım herhalde arkadaşlar. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Bu şekilde olmaz. Daha çok çalışacağız, daha güzel arabalar alacağız ve birinci olacağız arkadaşlar. Şuna bak, birinci winse bile zor geldik. Hop geçtik. Alkış. <laughs> Acaba boostlardan bir şey var mı arkadaşlar? Onları alabilir miyiz? Ee, bir saniye, no diyelim. Şimdi Rainbow diyor. Aa, burada enerji varmış. Oğlum enerjileri niye kullanmıyoruz? Hemen bunları kullanalım arkadaşlar. Golden Position diyor. Tamam, şunları kullandık, yeterli. Şimdi arabamız gayet güzel oldu arkadaşlar. Onun için birazcık yumurta açmamız lazım. En pahalı yumurtalara bakalım.
Şimdi sondaki yumurtayı açabiliyoruz mu? Evet, yüz yirmi beş K diyor. Yok, bir nokta yirmi beş K'ymış. Bende yedi K var. Okey, açabiliriz artık. Bakalım bundan neler çıkacak. Hemen şöyle E'ye basalım. Bu nasıl yumurtaymış lan? İçi boş yumurtanın. Hoppa. Arkadaşlar bir tane Camel çıktı. Come on. Tamam, bir tane daha açalım hemen. Hop, geliyor geliyor. Bir efsanevi olsun. Oğlum yine common çıktı. Epic gelseydi bari ya. Bir tane daha açayım arkadaşlar. Bakalım bundan ne gelecek. Hadi güzel bir şey gelsin oğlum. Hop. Oha, epic geldi. Vallahi epic geldi. Bu da sizin için. Bakalım bundan ne gelecek. Hop, haydi oğlum. Sizin için common geldi arkadaşlar. Olsun, bayağı bir yumurtamız oldu. Şuradan şöyle yumurtaları açalım. iki üç beş diyelim. Oo, üç tanesi değişti arkadaşlar. Şu anda dört tane yumurtam oldu. Petlerime bak ya, mükemmel oldu. Artık çalışabiliriz. He, çok enerji verenlere giremiyoruz arkadaşlar. Çünkü rebirth lazım. Rebirth yapmadık ki biz. Bakayım bir rebirth yapmamız lazım. O zaman en kolay yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Şurası artı bir enerji diyor. Free'miş zaten. Ee, arkadaşım çekilir misin? Aha, arabanın içine girdim. Oo, çok güzel. Şimdi gücümüz arttığına göre artık rebirth yapabiliyoruz mu? Aa iyi, sekiz yüzde bir rebirth geliyor. Hızlı geliyormuş. Süper arkadaşlar. Şu anda ikinci rebirth yaptım. Böyle böyle devam edeceğiz. İkinci yere girelim. Burası da beş rebirth yapıyormuş. Artı üç enerji veriyor arkadaşlar. Tamam, burada da rebirthlerimizi yapalım. Burada birazcık hızlı mı çoğalması gerekiyor? Birazcık yavaş çoğalıyor ama dört K'da bir rebirth yapabiliyoruz. Tamam, burada rebirth yapalım arkadaşlar. Şu üçüncüye giremiyoruz. Orası da on beş rebirth istiyormuş. Yuh lan, on beş tane rebirth'i nasıl yapacağım ben? Geç, şu anda on tane oldu. <laughs> Bence yeterli. Şu anda birazcık enerji toplayayım arkadaşlar. Rebirth yapmayacağım. on bir tane rebirth'le beraber yarışmaya katılacağım. Şu anda doksan bir enerjimiz oldu. Bakalım kaçıncı olacağım. Çekilin bakalım. Fırtına Babi geliyor. Yeni arabamızla, muz arabamızla başlıyoruz arkadaşlar. Hoppa. Direkt üçüncüye geldik. Çünkü üç kişi vardı arkadaşlar. Bakalım hızlı bir şekilde. Aa, birisine geçtim mi lan? Yo vallahi geçtim. Ha, ikinci oldum arkadaşlar. İyi, bayağı hızlı gidiyoruz ha. Şimdiye kadar yarıştığım yarışmalarda ikinci kısma kadar gelebilmiştim arkadaşlar. Büyük ihtimal gerçi dakikamız az olsa da üç dördüncü kısma kadar gelebileceğiz diye düşünüyorum. Bakalım şimdi hop, ikinci winsimizi de aldık. Güzel güzel. Şimdi alkışlanmayı hak ettim. Wow, dördüncü bölüme geldik. Altı tane wins aldık. Mükemmel arkadaşlar. Oğlum bu arada arabayı ben niye sürmüyorum ya? İçine beni koymak çok mu zordu? Şuna bak, boş boş gidiyor araba. Bari ben olsaydım içinde. Giderken arabayı ters döndürebilir miyim? Döndüremiyorum. Bir sağ yapabiliyorum, bir sol yapabiliyorum arkadaşlar. Dönmüyor arkaya. Oğlum dönseydi iyiydi ya. Neyse tamam, şöyle devam edelim. dört saniyemiz kaldı zaten. Hadi oğlum bir bölümü daha geçelim. Lan Wins'i alamadık arkadaşlar. Neyse bayağı bir wins topladık arkadaşlar. Birazcık daha çalışmamız lazım. Rebirth yapmamız lazım. Sonra efsane arabaları alıp birinci olacağım. Haydi bakalım. Şimdi ne yapalım oğlum? Şuradaki arabalar çok pahalıymış ya. Çok gözüm kaldı da. Robux'ları çok fazla. Bir sonraki bölüme geçmek için bakayım bir Sakura diyor. yirmi beş K rebirth mi? Oğlum yirmi beş K rebirth'i ben nasıl yapayım? Şu anda on bir tane rebirth'im var. Oha. Yapanlar var mı ki ya? Neyse deneyelim bakalım. Belki hızlı artar. Şuradan üçüncüye değil, ikinciye girebiliyoruz arkadaşlar. Üçüncüye girmek için de on beş rebirth mi lazım? Tamam, on beş rebirth lazım. Oraya giremiyoruz arkadaşlar. Hemen şuraya girelim, birazcık çalışalım. E, üçüncüye girdim. on beş rebirth diyordu arkadaşlar. Ben girebildim. Neyse sorun değil. Hemen şöyle girmişken rebirthlerimizi yapalım. Çok güzel. Hızlan hızlan oğlum. Bir sonraki rebirth için beş nokta iki K yapmamız lazım. Bitirdi. Lan oğlum ya, ne güzel kandırmıştık makineyi. <laughs> Tamam arkadaşlar, şuraya girelim. Hop, şuradan hemen rebirthlerimizi açalım. Hızlı bir şekilde rebirth atmaya devam edelim. Tamamdır. otuz üç tane rebirth yaptık arkadaşlar. otuz beş tane. Hemen şuradaki kısma girebiliyoruz mu? Evet, girebiliyoruz. Şurada devam edelim şimdi de. Rebirth, rebirth. Tamam, burada enerji bayağı geliyor arkadaşlar. Rebirthlerden sonra enerjimi birazcık yükselteceğim. Ondan sonra birinci olmaya çalışacağım yarışta. Bakalım olabileceğiz mi?
Hop bir rebirth daha yapalım. Maşallah maşallah kırk bir tane rebirthimiz oldu. Ay yoruldum valla. Vallahi yoruldum. Buradaki rebirthler neymiş? yüz rebirth diyor, üç yüz diyor. Oğlum yirmi beş K diyor, yüz K diyor, beş yüz K rebirth diyor ya. beş yüz tane rebirth nasıl yapacağım ben? beş yüz K. Yuh. Neyse yedi yüz elli falan yapılabilir de öbürleri çok zor arkadaşlar. Eğer siz bu kadar rebirth yapabiliyorsanız yorumlara yazın. Vallahi merak ettim. Helal olsun yazacağım yorumlara. Yaklaşık bir saattir oynuyorum. kırk üç tane rebirth yaptım. beş yüz K rebirth yapmak için herhalde üç yıl beş yıl oynamak lazım. Otomatik rebirth'i de alalım. Okey yetmiş beş diyor. Şimdi otomatik yapacak arkadaşlar. Şuraya tıkladık. Yıldız var. Yıldıza mı tıklamamız lazım? E yapmıyor kendi kendine. Arkadaşlar sanırım herhalde yıldıza tıklamamız lazım. Okey yıldızımıza tıklayalım. Ha şöyle. Tamamdır ya, kendi kendine rebirth yapsın. Ben arabayı burada bırakayım. Gideyim birazcık kahve mahve içeyim, çay içeyim, geleyim arkadaşlar. Bakalım ne kadar rebirth yapacak. Çok iyi. Kendi kendine kırk tane daha rebirth yaptı arkadaşlar. Yeterli bence seksen iki tane rebirth. Birazcık gücümüz artsın artsın. Ondan sonra yarışlara gireceğim. Hemen şunu kapatalım. Gücümüz de hızlı bir şekilde artıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi enerjimiz iki yüz elli bin falan oldu. Tamamdır. Şu anda yeterli arkadaşlar. Bakayım bir enerji altı yüz yirmi üç bin oldu. Oğlum yarışa başladılar lan. Dur bir saniye geçmem lazım. bir, iki, üç kişi var. Hoppa. Üçüncü başladık arkadaşlar. İkinciye geçtik. Birinciye geçebilir miyiz? Geçemeyiz. Abi sende nasıl bir araba var? Adamın gidişe bak ya. Biz nerede kaldık, adam nerede? Burada arabalar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi farklı farklı araçlar var. Hele bir tanesi var ki onu alacağım. Aldığım zaman sürpriz olacak size de büyük ihtimal. Ee, gördüğünüz gibi üç yüz K'ya var. Bunu da alabiliriz belki arkadaşlar. O kadar Vins'i nasıl yapacağız bilmiyorum ama B M W'ymiş ha. Güzel. M üçe benziyor. <laughs> Süper arkadaşlar. Bunlardan hepsini almaya çalışacağız. Oğlum ne güzel arabalar varmış bu oyunda. Hoppa, bu yarışı da bitirdik. Bayağı bir wins topladık arkadaşlar. Ama daha çok wins toplamam lazım. Şurada petlerimiz falan var. Ne yapalım? Birazcık çalışsak mı ki? Tamam çalışalım arkadaşlar. En son neredeydik? Şurada mıydık? Bakayım bir üç yüz rebirth diyor. Tamamdır. Burada güzel güzel çalışalım. Birazcık daha arttıralım. Azıcık daha rebirth yapalım arkadaşlar. Ondan sonra hızlı bir şekilde yarışmaya devam edeceğiz. Otomatik rebirth'i de açalım. Auto diyelim. Şuradan yıldızımıza tıklayalım arkadaşlar. Ha, şu anda otomatik yapıyor herhalde. Oo, seksen yedi rebirth oldu. Yapıştır yapıştır. Gücümüzü de biriktirdik. Win position diyor arkadaşlar. kırk dokuz tane Robux'a. Çünkü yendiğimiz zaman herhalde iki x gelecek. Okey, bunu da alalım. Şöyle yüz diyor. Onu da kullanalım arkadaşlar. iki dakikamız var. O zaman yarışmaya gidelim. Geliyorum bakalım bu sefer ne kadar wins toplayacağız. Geldim geldim geldim. Bir kişi yarışıyormuş zaten. O da yavaş gidiyor herhalde. Hop hemen ben onu geçerim arkadaşlar. İkinciyim şu anda. Yok lan hızlı gidiyormuş. Tüh ya arkadaşlar, onu da geçemeyeceğiz herhalde. Ama baktığında güzel gidiyoruz. Bayağı bir hızlı bir şekilde hemen ikinci wins'e geldik arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi üçüncü wins'i de geçtik. Tamam güzel güzel. Kornamız da varmış lan oğlum. Muzda korna mı olur? <laughs> Bastığım zaman çalıyor arkadaşlar. Oo, birinci sıraya geçmişim. Oha geçmişim adamı. Arkadaşlar şu anda üç kişi yarışıyor ve birinci sıradayım. İnşallah birinci bitiririm burayı. Oğlum ben demiştim size birinci bitireyim diye. Bir tane wins alalım ya. Hop üç saniyemiz kaldı. Oo çok güzel arkadaşlar. Üst kısma geçemedik ama bayağı bir yer geçtik. Hatta bedava pet aldık. Bakalım o pet neymiş. Oo yirmi diyor arkadaşlar. Oo güzel güzel. Petimizi de taktık. Süper oldu. Şimdi yarışsak mı ki çalışsak mı ki? Bence birazcık çalışalım. Hemen şöyle gidelim. Benim birazcık rebirth yapmam lazım arkadaşlar.
Şöyle hangisine girebiliyoruz? Şuna girebiliyoruz mu? Evet girdik. Tamamdır. Şimdi ben burada birazcık rebirthler yapayım. Auto diyelim arkadaşlar. Azıcık daha biriksin. <laughs> Şu anda tamı tamına üç yüz elli sekiz tane rebirth'im oldu. altmış milyonda gücüm oldu arkadaşlar. Birinci olur muyum bilmiyorum. Hemen şöyle bir yarışmaya girelim. Bakalım bu sefer de birinci olacağım mı? Kaç kişi var yarışta? İki kişi var. Hatta üç kişi varmış. Hoppa. Üçüncü sıradayım. İkinci sıraya geçtim. Şu anda birinci sıraya geçtim. Gayet hızlı gidiyorum arkadaşlar. Ama istediğim hızlara çıkamadım ya da. Yine hala yavaşım ama sonuç olarak birinci olabildim mi? Olabildim. O zaman artık arabayı değiştirme zamanı geldi. Birazcık wins yapalım. Ondan sonra arabayı değiştireceğim arkadaşlar. Size çok sürpriz bir araba alacağım. Bakalım beğenecek misiniz? Evet. Şimdi arabayı alıyor arkadaşlar. Hemen şuradan hayatınızda görmediğiniz bir araba. Ekip diyelim. Ve karşınızda Hacı Murat. Yok lan ben bunu almayacaktım. Arkadaşlar yanlış arabayı aldım. Sizin şaşıracağınız araba bu değil. O zaman birazcık daha çalışalım. Ondan sonra yeni arabayı alayım. <laughs> Hemen giriyoruz çalışma alanımıza. Hop gitsin arkadaşlar hızlarımız çok güzel. Birazcık da rebirth mi yapsaydık ki? Oh oh çoğalsın. Şimdi şuradaki partneri de değiştirelim arkadaşlar. Yaşlı bir amca varmış. Homeless diyor. Oğlum sokak adamı varmış lan, bunu alalım. Okey tamamdır, onu aldık. kırk iki binde paramız var. Biraz daha farklı bir tane araç alacağım arkadaşlar size. Çok şaşıracaksınız. Hatta durun ya bir saniye alayım ben. Niye almıyorum ki? Zaten paramız var. Şimdi arkadaşlar Hacı Murat'la arabamız gördüğünüz gibi buradan artık yeni aracımızı aldık. Tuvalet. Lan tuvaletler araba mı olur? Ha, bildiğin tuvalet bu. Oğlum ya tam pro oldum arkadaşlar. Bayağı da hızlı gidiyor. Azıcık daha çalışalım. Ondan sonra rebirth yaptıktan sonra yarışa gireceğim. Son kez bakalım birinci olabileceğiz mi? Eğer olamazsak da videoyu bitireceğim. Tamamdır. Gayet yeterli bir enerji aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tuvalet arabasıyla yarışa giriyorum ya. Çok komik değil mi? Arkadaşlar yanımdaki araba da Tesla mı lan o? Oha, Tesla ile beraber yarışacağım. Bakalım ne olacak. Haydi oğlum başlıyor ve başladım. Oğlum Tesla'yı geçemedim lan. Tesla beni geçmiş. Arkadaşlar şu anda ikinciyim. Arkadaşım bayağı hızlı bir aracı var. Neyse olsun ya, ben de en azından tuvalet arabasıyla yarışmaya çalışıyorum. <laughs> Adam benim üstüme üç tane tur attı arkadaşlar. Geçemedim adamı. Şimdi arabayı değiştirebiliyoruz mu? Ona bakmam lazım. Şurada Rebirth var. Şurada bir de Ready to Claim diyor. Oo, iki yüz elli K wins mi? Oha oğlum bayağı bir hediye verdi bu. Arkadaşlar petmet de verdi. Dur bir saniye bunları kullanayım. Hatta bir de arabayı değiştireyim. Ondan sonra da videoyu bitireceğim. O arabayla da yarışmak istiyorum tabii ki. Şimdi şuradan amcamızı bir değiştirelim. Değiştirsek mi ki lan? Dur bir saniye, yüz K diyor. Şu neymiş? Ee, altmış beş diyor. Şunu değiştirelim. Pizza man diyor. Tamam, pizzacıyı aldık yanımıza. Okey. Şimdi iki yüz K'mız kaldı. Onun yerine de hatta şurada bir de oha pete bak. Çarpı üç yüz mü? Oğlum bu pet nereden geldi? Abi şu anda var ya kesin birinci olurduk da petimize bakar mısınız? Çok güzelmiş lan pet. Kocaman, ilk defa böyle bir pet gördüm arkadaşlar. Tamam petimiz de dursun. Ondan sonra arabayı da değiştirelim arkadaşlar hemen şuradan. Tuvalet arabası çok saçma oldu. Onun için değiştirmek istiyorum. Şurada iki yüz K'lık bir araba var. Trail diyor. Oo bu güzele benziyor arkadaşlar bu araç. Abi B M W üç yüz yirmi değil mi bu? Allah! Vallahi B M W üç yüz yirmi aldım. O zaman azıcık çalışalım. Ondan sonra da yarışalım arkadaşlar son kez. Bakalım kaçıncı olacağız. Ondan sonra da videoyu bitireceğim. Hadi bakalım gidelim arkadaşlar. Yarışmacılar var mı? Bir tane tuvalet var. Oo üç dört tane yarışmacı var. Şunlar da test abi. Ben bunları geçemem ki ya. Bir de bak yanıma geliyorlar. Bakın oğlum benim petim var ya. Hepinizi döver bak. Dikkat edin ha. üç bir başladı. Oo ikinci sıradan başladım arkadaşlar. Ama birinciyi geçmek imkansız abi. Sen nasıl gidiyorsun ya? Sende nasıl bir araba varmış?
Arkadaşlar bunu geçmek için herhalde bir iki üç gün çalışmam lazım. Onun için şimdilik yapacak bir şey yok. Böyle devam edelim. Hatta oyundan çıkalım. Böyle yarışmanın bir anlamı yok arkadaşlar. Ben çok çalışacağım. Ondan sonra buraya geleceğim. Eğer bu arabalarla birinci olmamı istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu oyunu da sevdiyseniz sağda soldan çıkan diğer araba videolarını izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.